DRT ekranlarında yayınlanan Cansu Karacık Yazıcı tarafından hazırlanıp sunulan Güne Bakış'ın konuğu Özel Cerrahi Hastanesi Genel Cerrahi, Obezite ve Metabolik Cerrahi uzmanı Operatör Doktor Özgür Kaya oldu. Programda tüp mide ameliyatı konuşuldu.
Sizle obeziteyi konuşacağız, tüp mide ameliyatını konuşacağız. Aslında
DRT ekranlarında yayınlanan Cansu Karacık Yazıcı tarafından hazırlanıp sunulan Güne Bakış'ın konuğu Özel Cerrahi Hastanesi doktorlarından Genel Cerrahi, Obezite ve Metabolik Cerrahi uzmanı Operatör Doktor Özgür Kaya'ydı.
Dünyada şu an en yaygın ve en ciddi problemlerden bir tanesi. Oran olarak da çok yüksek bir orana sahibiz dünya çapında. <clears throat> Onun dışında Türkiye açısından bakarsak da yakın zamanda yapılan çalışmalarda Avrupa birincisi çıktık maalesef bu konuda. Tabii şimdi baktığınız zaman mesela televizyonlarda da bu obeziteyle ilgili çok programlar var. Herkes ilgiyle izliyor bunları. Şimdi yurt dışında obezite oranı yüksek olan hasta sayısı daha fazladır. Ama genel olarak vücut kitle indeksi 30'un üstünde biz artık obezite başlıyor. 30'un üstündeki hasta sayısı bazında değerlendirildiği zaman Türkiye Avrupa birincisi bir durumda şu anda.
yani o zaman biz obeziteye yatkın bir ülke miyiz hocam?
Obeziteye yatkın bir ülke açısından bakarsak şöyle, şimdi beslenme açısından artık biraz daha böyle ev yemeklerinden uzaklaştık. Fast food, hazır gıda tarzı gıdaları tüketme oranı arttı. Tabii mesafeler artınca hareketsizlik arttığı için obeziteye yatkınlık gene arttı. Genetik olarak da bir yatkınlığımız var.
Doktor Kaya obeziteden bahsetti.
Şimdi tabii eskiden bu kadar abur cubur yoktu.
Evet.
Bu kadar rahat ulaşamıyordu insanlar.
Daha sağlıklı beslenme vardı.
Daha sağlıklı ev yemekleri tüketiliyordu, daha doğal gıdalar tüketiliyordu. Artık günümüzde dediğim gibi paketli gıdalar ve kalorisi yüksek atıştırmalıklar fazla miktarda rahat ulaşılabilir tarzda olduğu için maalesef artık küçük yaşlardan başlayan artık obezite problemleri başlıyor. İleriki yaşlarda da bunlar devam ediyor. Şimdi genetik özellik çok önemli.
Hocam peki.
Ailenin kiloya yatkın olması, çocuklarda da <clears throat> yeni gelen kuşakta da gene kiloya yatkınlık oluşturuyor. Onun dışında aile içindeki beslenme alışkanlığı çok önemli. Ailenin sosyal yapısı çok önemli. Bu aile spor yapan bir aile mi? Spor yapan aile ise çocuğuna da spor yaptırıyor. Dolayısıyla kilo sorunu yaşamıyor. Ama eğer sedanter yani durgun bir yaşantısı varsa ailenin yeni gelecek nesil de aynı şekilde devam ediyor maalesef. Onun dışında bazı hastalıklar da tabii polikistik over, işte tiroid bozuklukları, böbrek üstü bezi hastalıkları, bunlar da gene obeziteye neden olan bazı hastalıklardır.
Peki tüp mide ameliyatı nedir?
Şimdi obezite tedavisinde vücut kitle indeksi bizim kriterimiz öncelikli olarak.
Daha düşük vücut kitle indekslerinde endoskopik yöntemleri öneriyoruz. İşte mide balonu, endoskopik mide botoks uygulaması. Bu tür yöntemler uyguluyoruz. Daha üzeri yüksek vücut kitle indekslerinde de işte tüp mide ameliyatı var, sleeve gastrektomi ameliyatı, halk arasında tüp mide olarak biliniyor. Onun dışında mini gastrik bypass ameliyatı, diyabet hastalarında özellikle tercih ettiğimiz bir yöntem. İşte bir partisyon var, daha birçok ameliyat çeşidi var. Bunlardan hangisi hastaya uygunsa ona göre müdahale etmek gerekiyor.
Hocam tüp mide ameliyatı dediğimiz bir şey var ama tüp mide ameliyatında hocam yani neden tüp mide ameliyatı demişler buna?
Şimdi tüp mide ameliyatı dünyada en çok yapılan ameliyattır, obezite ameliyatıdır. Neden? Uygulaması diğer ameliyatlara göre daha kolay. Sonrasında bağırsak sistemi değiştirmiyorsunuz. Sadece midenin bir kısmını çıkartıyorsunuz tüp mide ameliyatında. %80'lik bir kısmını çıkartıyoruz. Geriye tüp şeklinde bir mide kaldığı için buna tüp mide ameliyatı deniyor. Hani bazı insanlar hatta içinde tüp mü bırakıyoruz falan diye soruyor bize. Tüp şeklinde olduğu için mide tüp mide ameliyatı deniyor buna. Midenin %80'lik kısmını çıkartıyoruz. Geriye yaklaşık 150 cc kadar bir mide bırakıyoruz. Bu çıkardığımız kısım midenin iştah merkezinin olduğu kısım. Girelin denilen iştah hormonu salgılandığı bölge. Bunu çıkardığımız için anlamlı bir iştah azalması oluşuyor. Biraz kilo aldım. O hemen erkenden müdahale ederseniz